Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yani eş dost.
Bugün Car Parking diye bir oyundan oyunu oynayanlar varsa oyunu tanı.
İyi ya.
Oyun çok güzel bir oyun.
İyi ya. Bugün oğlum çok huysuz. Gazı çıkartamıyor da.
Çok güzel, ben hep beğeniyorum.
Başka bir gazlanması mı denesek diyorum.
Şimdi size bir şey, sınır oynayanlar için sınırsız bina, ba bina basan bina basan arabayı öğreteceğim.
Ya mestil denemeyeceğim hayatım. Kimyasal anlamıyor mu ya?
Bu sadece Honda'da geçerlidir, geçerlidir arkadaşlar.
Midesini yumuşatır. Bu sefer de bağırsaklarında dolanırken çatır çutur sesler çıkartır da daha çok ağrı yapar ya.
Bakın Honda. Honda'mı modifiyeledim. Ama sakın arkadaşlar ve sakın turbo, motor, sadece sadece şuradaki bu bu boyamadan yapabilirsiniz.
İshal de, yani bu çocuk kabız değil çünkü. Anladın mı? E yani. Zeytinyağı diyorsa tamam içireyim de bu çocuk kabız değil.
Sadece şu modifiye yapabilirsiniz.
Yani kabız olmayan bir çocuğa zeytinyağı vermek normal değil.
Diğer modifiyeleri yapamazsınız. Şimdi evet arkadaşlar.
Tamam ya onu diyeceğim. Nursev'e başlayalım ya. Biyoloğya fayda etmedi full Ayaz'a.
Süspansiyon ben böyle yaptım. Aslında şöyle olması gerek.
Sonra Rabia hiç durmuyor bugün.
Kötü ya ben de.
Bugün hiç durmuyor yani. Ne kucak, kucağımda anca. Kucağımda da böyle ıkınarak, ağlayarak duruyor.
Sen...
Evet.
Evet arkadaşlar durun. Ayarlamak çok zor.
Yani iyi bakalım. Hı hı, onu demiyor aldım. Yani yanlış anlıyorum.
Ayarlı.
Benim estil kimyasal vermek istemiyorum.
Hayır. No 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 no. Six. Altı değil beş.
Ya.
Ya olma ya. Arkadaşlar çok zor.
Haberler başladı işte, takip altındayım. Valla tavuk suyuna çorba yaptım ya.
Hadi.
Terbiyeli marbiyeli bakalım.
Evet, evet.
Ne yapayım yani?
Evet arkadaşlar seksen beş.
Attım limon, terbiyesinin içinde limon da var. Limon, sarımsak, yoğurt. Öyle. Olmadı sen al gel ya. Rabia nasıl çıksın bu saatte?
Burası da seksen dört olacak.
Yakınsa diyor Rabia ikisini alsın gelsin diyor. Rabia bir markete gitti, kırklandı. <laughs> Banyoya girdi.
Banyo ettim. Çıkamam bir daha.
<laughs> Vallahi billahi. Bu gerizekalı iyice panik. <laughs>
Telefonumu bile çıkarmadım ben dışarıda.
Ya tamam ya haydi kapat.
Sen giderken beni görsen şapka üstüne şapka giydim. Oğlum kapat.
Tamam. Ya akşama kadar kucağımda kucağımda uyutacağım artık. Sen geldiğimizde de Nursev'e başlayacak. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar bu da seksen dört olması gerek. Arkadaşlar yapınca açıyorum. Şimdilik video videoyu durduruyorum.
Ya iyi, yapacak bir şey yok hayatım. Gelmiyor çorbamız da.
Evet arkadaşlar yaptım, böyle olacak. Üst seksen dört, altı seksen beş. Diğerleri altı nokta sıfır sıfır sıfır, altı nokta sıfır. En üstün bir iki, biri altı ve şöyle şöyle olacak. Done diyoruz.
Adam çalışıyor ya.
Sonra arkadaşlar unuttum ama bir şekilde yaptım.
Çalışıyor da.
Sonracığıma geliyoruz.
Böyle hiçbir şey basmadan buy diyoruz. Ya sonra diğer başka bir şöyle başka bir arabaya geçip
Gerçekleştirmiş olacağız.
mesela şöyle şöyle motorlu olsun. Evet, şöyle motorlu olsun arkadaşlar. Bir kere basıp buy diyorsunuz. Sonra bir tane daha ben bir, ta, bir kere daha buy diyorsunuz. Sonra diğer şekilde de e, bir daha buraya bir tane daha buy diyorsunuz.
Değişin galiba başka kanala. Sıfır
Şöyle nasıl buraya şöyle hiçbir şeye basmadan buy. Sonra camı istediğiniz gibi modifiye yapabilirsiniz.
Tek başımıza kaldık. Güzel kurallara bazı şahıslar verdi.
Şöyle süspansiyon da yapabilirsiniz.
Tabii toplum kuralları daha uygulandı.
Diyanet İşleri Başkanlığı koronavirüse karşı camilerde cemaatle namaza ara verilmesi kararını aldı. Cuma namazları bir süre kılınmayacak.
Evet.
Vakit namazlarının da cemaatle birlikte camide kılınmasının yerine evlerde kılınması tavsiye edildi.
Evet arkadaşlar, şimdi
Şu an Eyüp Sultan Camii'ndeyiz ve öğle namazı kılınıyor.
şöyle
Diyanet İşleri'nin yaptığı uyarı işe yaramış durumda.
şöyle
Bakın yalnızca birkaç kişinin buraya namaz kılmak için
O da namaz kılıyor, orada
şöyle
geldiğini görüyoruz.
fotoğraf çekiyor.
Birlikten dirlik doğar. Nispeten çok oluyordu yani, kalabalık oluyordu. Fakat şimdi gördüğümüz üzere hiç kimse kalmadı yani.
şöyle
Vakit namazını kılmak isteyen birkaç kişi ise ibadetini yerine getirdikten hemen sonra kalabalık yapmamak adına camiden ayrıldı.
evet, şöyle yapak.
Kimse yok. Zaten vatandaşlarımız yok.
Evet.
Yani bu hastalıktan dolayı korkuyorlar. Bu bir güvence için bu şekilde olması daha uygun.
Tamam.
Samsun'un en fazla cemaatine sahip olan bir camideyiz şu anda.
Done. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Bakın görüyorsunuz burada yaklaşık on kişi e,
Bu da şöyle olsun. Böyle olacak. Ve
Evet, saçına doğru kusalım.
namaz kılıyor ve dikkat ederseniz bakın aralarında bir metre, iki metre, hatta üç metre, beş metre mesafe var.
şimdi bakalım. Zaten ben yaptım ama işte. Şimdi şimdi
İnsanlar bilinçli. En doğru olan cemaatin, yani camiye gelenlerden ayrı ayrı en az bir metre mesafede namazlarını kılması, cemaatimize anlayış gösteriyor.
arkadaşlar durun, Honda'yı göstermeyi unuttum. Honda'nın nerede olduğunu.
Allah devletimizin, milletimizin de yardımcısı olsun.
Honda'ya bakın, ilk bu araçla başlayacaksınız.
sekiz yüz kişi olursunuz.
Ben hileli yaptım oyunu.
Şimdi şimdi hiç kimse yok.
Hileli indirdim Google'den.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında camilerde ortak tesbih değil, şahsi tesbih kullanılması istendi.
Sıfırdan başlayacaksınız. Şöyle şurada bir olacak. seksen beş seksen beşin solunda hemen.
Koronavirüsü sonrası camilerde bulunan tesbihler de kaldırıldı.
Şöyle göstereyim.
İşte bu camide bu bölümde tamamen tesbihler söz konusuydu ama şu anda gördüğünüz gibi bütün tesbihler kaldırılmış vaziyette.
İşte Honda'nın Honda dediğimiz bu. Şurada da bir seksen beş var ya, hemen solunda bir yazacak.
Cenaze törenlerinde de koronavirüs önlemleri dikkat çekecek.
Git git dedik ve şimdi let's go, let's go.
Diyanet İşleri Başkanlığı koronavirüs tedbirleri kapsamında seksen bir ilin müftülüğüne defin işlemlerine ilişkin talimat gönderdi.
Hangiye gitsem en iyisi bu.
O talimata göre cenaze namazları namaz vakitlerinden önce belirlenecek uygun bir zamanda kılınabilecek ve cenazeler mümkün mertebe kalabalık ortamlar oluşturulmadan defnedilecek.
Arkadaşlar ilk şöyle bas yap diyoruz. Sonra ilk bu arkadaşlar otomatik vites almıyoruz. Normal, normal şuradaki vites alıyoruz. Evet arkadaşlar, normal şuradaki buraya almıyoruz.
Cenaze sahipleri kardeşlerimize, abilerimize söylüyoruz. Mezarlıklarda Bulunan camilerde kılalım diye onlara tavsiyede bulunuyoruz.
Bakın, yoksa böyle olur.
Bazen camilerin önünde, bazen evlerin önünde, bazen de mezarlıklardaki camilerde cenaze namazlarını kılıyorlar.
Şuraya, şuraya alıyorsunuz. Evet, karşınıza bir de basamak aç.
Böylece konuşuyoruz.
Allah muvaffak eylesin.
Karşınızda evet. Ah.
Merkez Bankası'nın faiz indirim politikası sürüyor. Bugünkü kararla faiz yüzde on virgül yetmiş beşten dokuz virgül yetmiş beşe çekildi.
Arkadaşlar, imkansızı başardık.
Bu kararın birinci elden muhatabı bankalardaysa bugün sıfır aldı.
Arkadaşlar durmuyor.
Şubelerin önündeki sıranın nedeni ise yine korona önlemleri bakan hisseler banka şubelerine teker teker alındı.
Hadi görüşürüz. Durmuyor aç. Hadi görüşürüz.
Kimse alıyoruz. Bireysel işlem olan.
İşlem olanları zorla seslendiler. Müşterileri içeri tek tek aldılar. Banka yoğunluğu kapı dışına taştı.
Şu yolunu biraz geri salacaksınız, iç içe olmayalım arkadaşlar. Ve şu